Değerli hemşerilerim, Covid on dokuz salgınının toplum sağlığı ve kamu düzeni açısından oluşturduğu risk yönetme, sosyal izolasyon temini, fiziki mesafeyi koruma ve hastalığın yayılım hızını kontrol altında tutma amacıyla içerisinde bulunduğumuz kontrollü sosyal hayat döneminin temel prensipleri olarak temizlik, maske ve mesafe kurallarının yanı sıra hayatın her alanına yönelik uyulması gereken kurallar ve önlemler Sağlık Bakanlığı ve Koronavirüs Bilim Kurulu'nun önerisi, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ve İçişleri Bakanlığı'nın genelgeleri doğrultusunda belirlenerek uygulamaya geçirilmektedir. Karaman'ımızda on iki on sekiz Haziran tarihleri arasında yüz bindeki vaka sayısı otuz yedi nokta altmış altı, on dokuz yirmi beş Haziran tarihleri arasında yüz bindeki vaka sayısı yirmi altı nokta altmış sekiz olarak gerçekleşmiş olup vaka sayılarında düşüş devam etmektedir. Bu sürecin gerçekleşmesinde halkımızın temizlik, maske ve mesafe kurallarına riayet etmesi, alınan tedbirler ve ülkemizde aşılama faaliyetlerinin hız kazanması etkili olmuştur. İlimizdeki Covid on dokuz hastalığının etkilerinden korunmak, maskesiz günlere geri dönmek için vatandaşlarımızın bir Temmuz tarihi itibariyle yürürlüğe girecek olan kademeli normalleşme sürecinin üçüncü etabına geçilecektir. Bu sürecin kalıcı olması için temizlik, maske ve mesafe kurallarına daha çok özen göstermemiz ve on sekiz yaş üstü aşı hakkı bulunan bütün vatandaşlarımızın aşılanması gerekmektedir. İlimizde aşılama faaliyetlerimizin hız kazanması için İl Sağlık Müdürlüğümüzün koordinasyonunda şehrimizin yoğun noktalarında aşı merkezleri oluşturulmuştur. Tüm halkımızın aşısını geciktirmeden bu merkezlerde veya mevcut sağlık kurumlarımızda aşılarını olmaya davet ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Haydi Karaman Aşıya.